Sayın seyircilerimiz, oyunumuz başladı.
Ya hele son zamanlarda bir gıcık alıyorum bu heriften. Anlatamam ya.
Bana haber salmış. Eve gelmezse evlatlıktan reddederim diye.
Hele iyice bir yalnız kalsın da aklı başına gelir belki.
Demiş ki toplanalım eskisi gibi. Sıraya bir baş...
İyi dersiniz, hoş dersiniz de ben yine de bir düşünelim derim. Şöyle önlü sonlu güzelce bir düşünelim. Acaba haklı olan biz miyiz? Yine sizin dediğiniz olsun. Ama sağlam karar verelim. Vereceğimiz kararın ağırlığını taşıyamayacak olan varsa çıkıp gitsin meclisten.
Ana! Bir de mıhtara danışmalı. He, bakalım mıhtar ne diyecek?
Sen aşağıdaki köyüne bakın. Onların faydası vardır. Tarlaları bizimkisine benzemez. Öyle sulu. Hadi diyelim.